ŞOK, Süper Lig'in ilk haftasında Antalyaspor ile Kasımpaşa karşı karşıya geldi. Corendon Airlines Park'ta oynanan mücadelede ev sahibi Antalyaspor, 19 dakikada Güray Vural'ın attığı golle 1-0 öne geçti. Van de Streek'in pasında ceza sahasında topla buluşan Güray Vural, topu ağlara gönderdi. Konuk ekip Kasımpaşa, 31. dakikada Gey'nin attığı golle 1-1'lik eşitliği yakaladı. Ceza sahası içinde topa gelişine vuran Gueye, takımının tek golünü attı. Dakikalar 40'ı gösterirken Antalyaspor, Storm ile bir gol daha bularak tekrar öne geçti ve ilk yarıyı 2-1 önde kapattı. Ceza sahası sol çaprazında topla buluşan Storm, topu ağlara gönderdi. Maçın ikinci yarısında gol olmayınca Antalyaspor, Kasımpaşa'yı 2-1 mağlup ederek sezona 3 puanla başladı.